Merhaba sevgili dostlarım. Herkese esenlikler, saygılar, sevgiler. Ben e, video yapmanın dışında e, yeni emekli oldum. Onun dışında da e, temizlik işlerine gidiyoruz. Temizlik yapıyoruz. Yeni alınan veyahut da kiracının çıktığı veyahut da ev sahibinin restore ettiği evlere gidiyoruz. Boş evlere, o evlere genel tepeden tırnağa kadar temizlik yapıyoruz. Camını, lavabosunu, yerlerini A'dan Z'ye kadar. Bunu anlatmamdaki maksat, yani bizim buradaki ilginç olan şey bizim yaptığımız temizlik değil. Temizlik herkes tarafından yapılabilir. Tabii itinayla yapılması, güzel yapılması daha önemli. Ben size burada bizim işlerimizi kolaylaştıran bir ürün buldum. Esasında ne zamandan beri de bu tür bir ürün arıyordum. <clears throat> Ama hep böyle minyatür küçük olanlara rast geliyordu. Daha iyisini nasıl yapabilirim falan filan diye ben kendim bir şeyler yapmaya düşünüyordum ama bugün tesadüfen e, böyle bir küçük yine bu ürüne benzer ürün almak istedim. Bu ürün nedir? İlk önce onu söyleyeyim. Cam kazıyıcı. Camlardaki yapışkanları veyahut da camlardaki bir şey döküldüğü zaman onu kazımak için kullanılan cam kazıyıcı. Öncekiler küçük ve çok ergonomik, yani kullanışlı değil. Dolayısıyla daha büyük şeylere ihtiyacınız oluyor. Bunun için de ben bugün e, almış olduğum bu ürün çok e, böyle güzel bir ürün. Bu ürün çok hakikaten bizim işimizi temizlik yapan insanların işlerini daha kolaylaştıracak, daha ergonomik bir ürün. Evet, ürünümüz şöyle bir şey. Bu cam kazıyıcı bayağı da büyük bir cam kazıyıcı. Hakikaten böylesini ben ilk kez gördüm. Buna ihtiyaç var mıydı? Evet, böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Çünkü o küçük olan, minyatür olanlar çok ergonomik değil yani. Dolayısıyla şu şekilde emniyeti var bunun. Emniyeti şu şekilde açıyorsunuz. Açtıktan sonra bunu da burada ne var? Ağız olarak da küçük bir bıçak değil, kocaman bir falçata bıçağı var ağzında. Bu burada e, kilidi var. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bu kilitle açıyorsunuz. Evet. Bu şekilde çıkıyor. Yani bu da aslında öteki uçlara nazaran daha ergonomik, daha kullanışlı, daha büyük. O yüzden daha da yani şey e, ekonomik. E, alıyorsunuz bir kutu şey e, falçata ucu. Bunu takıyorsunuz, ağzı köreldiği zaman defalarca da kullanıyorsunuz. Evet, tekrardan biz yerine takıyoruz bunu. Evet, falçata ucunu doğru takmadık, pardon. Şöyle doğru takalım. Evet, şu anda doğru taktık. Sonra da kilitliyorsunuz. Ee, evet. Şöyle eksik yaptık galiba. Ee, biraz zamanınızı alacağım. Evet, şöyle. Evet. Böyle de kilitliyorsunuz bunu. Evet, kullanıma hazır. Bunu artık camlarınızı kolaylıkla daha e, hızlı, daha kolay bir şekilde e, temizleyebilirsiniz. Camlarınızdaki lekeleri bunlarla alabilirsiniz. Hakikaten güzel bir ürün. Bununla sizi tanıştırmak istedim. Yani bu böyle bir şey ben ilk kez gördüm. Çok da e, hani dünyayı değiştirecek, dünyanın kaderini değiştirecek bir şey değil ama biz temizlikçilerin çok faydası, yani çok işine yarayacağı bir ürün. Evet, tekrardan bunu yine takıyoruz. Çünkü ucu çok keskin olduğu için şu şekilde kilitliyoruz ve ağzı şu şekilde kapalı oluyor. Yani temizlikçi, temizlik işi yapan arkadaşlara bunu öneririm. Hakikaten çok kolay, çok güzel. Ee, benim çok işime yaradığı için temizlik yapan insanlar belki bilmiyordur diye ben de böyle bir şey paylaşmak istedim. Hepinize saygılar, sevgiler. Ee, beni seyrettiğiniz için, izlediğiniz için çok sağ olun. İyi günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.